Abla! Ayhan abla sen misin?
Sen nereden biliyorsun benim ismimi bakalım?
Bu seninmiş.
Ne bu? Kim verdi sana bunu? Nereye gidiyorsun? Kim verdi sana bunu? Annenin ölümünün arkasındaki gerçek hikayeyi bilmek ister misin? Tekrar başın sağ olsun.
Siz üşüyeceksiniz ama.
Sen üşüme de bana bir şey olmaz.
Bana hala doğru düzgün bir şey anlatmadınız.
Merak ettin değil mi? Haklısın.
Kendinizi benim yerime koyun. Siz bilmek istemez miydiniz?
İsterdim. En küçük teferruatına kadar dinlemek isterdim. Hikayenin sonunu dinlemeden de asla bırakmazdım.
Anlatın o zaman.
Tamam. O zaman daha sıcak bir yere gidelim ha. Anlatacaklarım çok uzun. Neredeyse bir ömür kadar.
Tamam.
Ta Bolu'dan biliyorsunuz yani beni.
Ya, evet. Yıllar evvelinden. Ben kunduracının çırağıydım. Bizim dükkanın karşısında köşede manav vardı. Yanında züccaciyeci.
Evet evet hatırlıyorum. Ama kusura bakmayın. Sizi çıkaramıyorum bir türlü.
Hayat.
Hepimizi o kadar değiştirdi ki ondandır. Ama sen, sen aynı. Ben, ben hayatımda yaptığım her şeyin bedelini ödedim. Hiçbiri de zoruma gitmedi. Sadece yapmadığım bir şey, onun bedeli çok ağrıma gitti.
Neymiş yapmadığınız şey?
Annenin ölümünün arkasındaki gerçek hikayeyi bilmek ister misin? Tekrar başın sağ olsun. Umarım çok iyi bir açıklaman vardır baba.
Her sabah sekiz buçukta dükkanın önüne çıkardım. Aynı saatlerde sen ekmek almaya fırına giderdin. Filede iki ekmekle on dakikaya kadar dönerdin. Sen her gün aynı saatte giderdin. Ben her gün aynı saatte beklerdim. Bıkmadan, usanmadan.
Uzak günler.
Dün gibi.
Ben artık gideyim.
Gitme. Bak, seni böyle bırakmam. Müsaade et seni bizim evde misafir edeyim.
Yok olmaz. Ee, teşekkür ederim. Benim kalacak yerim var.
Bak ben akşam evde değilim. Ayhan var ama o da geç gelecek. Bu gece işi var. Yani diyeceğim tedirgin olacak bir şey yok. Ama seni böyle bırakmam. Gecenin ortasında bir başına lütfen.
Siz nerede olacaksınız akşam?
Ben akşamları yani diyeceğim tedirgin olacak bir şey yok. Seni gece yarısı sokağın ortasında bırakmam. Lütfen.
İş temiz çıktı. Adamları tek tek hallettim. Bizimkiler de geri kalanını toparladılar.
Güzel. Ferhat şeyden şüphelenmeyecek değil mi?
Yok.
Sen nereye bakıyorsun babacığım?
Misafirimiz uyandı mı diye baktım.
Misafirimiz?
Yeter. Dün gece bizde kaldı.
Öyle mi?
Ne? Ben dün gece getirip bıraktım.
Baba bu Yeter Hanım'la aranızda eskiden kalma bir durum mu var?
Ne demek şimdi bu?
Yani zamanın neredeyse tamamını o aileyle geçiriyorsun. Yiğit, Ferhat, Namık, Yeter. Ve bana da bir şey anlatmıyorsun. Sen anlatmadıkça da
Ayhan, her şeyin bir zamanı var değil mi kızım?
o zaman hiç gelmeyecekmiş gibi duruyor babacığım. Günaydın Yeter Hanım. İyi uyudunuz mu?
Günaydın. Teşekkür ederim.
Güne güzel başlamanın en iyi yolu sıkı bir kahvaltı. Hadi buyurun.
Size afiyet olsun, benim biraz işlerim var.
Buyurun. Ne? Ne demek bulamadık be? Adam savcı dedik size. Davalarına falan bakın. Husumeti olan birisi yapmıştır mutlaka. Hadi, hadi. Haberdar edin beni.
Hayırdır baba? Çok telaşlısın.
E olacağım tabii. Küçücük bir çocuk götürmüşler işte. Anası babası ne durumdadır kim bilir şimdi.
Bu ekstra telaşının sebebi Yeter Hanım'ın torunu olması olabilir mi?
Ayhan çocuk çocuktur be kızım. Kimin çocuğunun olması önemli mi?
Hayır, merak ediyorum da annem ölürken de bu kadar telaşlı mıydın?
Ayhan sen ne diyorsun? Ha? Öyle sorgu, sual, üstü kapalı imalar, ithamlar falan. Hiç haz etmem biliyorsun değil mi?
Bundan bahsediyorum.
Ne bu?
Ben senin her isteğini emir kabul etmişken, her dediğini sorgusuz sualsiz yerine...
Ayhan. Ne diyorsun sen?
Al oku. Al oku ne diyorum? Asıl ben senin ne diyeceğini merak ediyorum.
Annenin ölümünün arkasındaki gerçek hikayeyi bilmek ister misin? Tekrar başın sağ olsun. Kim verdi bunu sana?
Kimse kim? Baba burada ne diyor? Bana açıklama yapar mısın? Ben annemin ölümünün arkasındaki gerçekleri öğrenmek zorundayım. Benim buna hakkım var.
Bu not ne zaman senin eline geçti?
Üç gün önce, beş gün. Ne fark eder ne zaman geçtiği? Sen Ferhat ve ailesiyle o kadar meşgulsün ki bana bir dakikanı bile ayırmadığın için sana bunu söyleyemedim. Bu ne demek baba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.